Evet. Tire'ye giriş yaptık. Tire'den biraz alışveriş yapıp köye doğru yollanacağız. Burası Tire'nin en büyük caddelerinden biri. İstasyon Caddesi mi burası İbrahim? İstasyon Caddesi ismi. Şimdi biraz ileride önümüzde tren garı var. Geçen trenle İzmir'e bir seyahat yapmıştım. Gar bakımda <clears throat> trenler her zamanki perondan değil, başka yerden hareket ediyorlar. Gördüğünüz gibi akşam çökmek üzere Tire'ye. Burası da garımız. Tren bekliyor. 7'de sanırım, 7 sıralarında bir sefer var. Orada öyle garımızın da çekelim. İstasyon Caddesi'nde merkeze doğru gidiyor. Yolun sonunda meydan var, döner bir kavşak var. Biz kardeşimle biraz alışveriş yapacağız. Hafta sonu yarın akşam ve bugün akşam buradayız. Pazar günü akşamüstü İzmir'e döneceğiz akşam. Ova'ya gideceğimiz için yiyecek bir şeyler alacağız. Gökyüzünde de kuş sürüleri dolaşıyor. Bilmiyorum görünüyor mu? Herhalde hafif bir karaltı görmüş olabilirsiniz. Sığırcık sürüleri, sığırcık sürüleri.
Sığırcık.
Sanırım <clears throat> bir yerde konaklayacak bir yer yok. Evet. Ağaçlara doğru, buradaki ağaçlara doğru pike yapıyorlar. Bu ağaçlarda sabahlayacaklar büyük olasılıkla. Burası meydan, Tire giriş. Atatürk anıtı var. Görüyorsunuz. Öyle, burası yeni bir değişime uğradı. Bu meydanda, buralarda iş anları var, otel var. Şurası karşısı Tire Öğretmen Evi, bankamatiklerin arkasında. Burası Tire Öğretmen Evi. Böyle güzel çay falan içebilirsiniz. Bu sağımızdaki yol Selçuk'a gidiyor. Bu şimdi bizim devam ettiğimiz yolda Tire'nin iyice merkezine gidiyor. Salı günleri arkadaşlar bu yollar kapalı oluyor. Tire'nin pazarı hemen hemen Türkiye'nin en büyük pazarlarından birisi. Buralar hep komple kapatıyorlar.
İşte pazarcılar, köylüler, yerli halk ürünlerini satıyor burada. O yüzden salı günleri Tire'ye geldiğinizde araçla buralara giriş yapamıyorsunuz. Ayrıca turlar da düzenleniyor buraya salı günleri İzmir'den pazar alışverişleri için. Evet, burada lambalardan biz sola döneceğiz. Oradan biraz bir şeyler alacağız. Akşam, akşam yemeklik falan köye geçeceğiz. Evet, Tire. Görüyorsunuz, Tire'de de tüm Ege kasabalarında olduğu gibi çok motosiklet var. Her yer motosiklet dolu. Kolay ulaşım, ekonomik. O yüzden Tire'de de diğer kasabalarda olduğu gibi, ilçelerde olduğu gibi motosiklet trafiği çok fazla. Köylere gidip geliyorlar. Evet, kısa bir Tire'ye giriş yaparken Tire'den size bir çekim yaparak bilgi vermek istedim. Tire'de Selçuklu eseri çok. Selçuklular burada uzun yıllar medeniyet bırakmışlar. Burada yaşamışlar. Tarihi işhanlar, kervansaraylar, camiler var. Şu sağ tarafta görülen binalar, şu gördüğünüz binalar da eski Tire evleri, tarihi binalar. Bunların arkalarında hep tarihi yerler var. Bir gün gezebilirsek. Biz Tire'yi çok gezemiyoruz. Buraya geliyoruz, köye geçiyoruz hemen. Tirenin içinde çok fazla dolaşmıyoruz. Bakın görüyorsunuz, tarihi bir cami var arkada. Bu arkaları hep iş kemerleri, hanlar var arkalarda, saraylar var. Ya dediğim gibi bir gün böyle bir dolaşıp gezebilirsek bunlar hakkında da bir çekim yapıp bilgi verebiliriz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.